Yaşadığınız bu coğrafyada aslında e, arkadaşlarımız anlattı. Çok verimli, e, çok güzel bir bölgede. Yani yeşille mavinin olduğu bir bölgede. Onun için bütün kapitalistlerin gözü sizin topraklarınızda. Bak vallahi de öyle, billahi de öyle. Yani bize gelene kadar belki birkaç gün geçer. Ama ilk gün size gelecekler. Çünkü siz de çünkü siz de gerçekten bak siz de bulunmaz üç şey var. Deniz, zeytin ve toprak. Bizde toprak var. Bize üçüncü gün gelecekler. Biz üç, size geldiklerinde size yaptıklarını tecrübe edip üçüncü gün direnme hakkımız olur. Ama siz hiç farkına varmadan elinizden gidebilme ihtimali var. Bugün bir zeytin fabrikasını gezdim. Bir bireyin küçücük bir zeytin fabrikasını gezdim. O zeytin fabrikasında e, evreleri anlattı ama kafamı karıştıran bir şey var. Posası ne olacak diye. Sonra gittik posasını, kabuklarını, kırdığı kabuklarını posadan ayırıp şu anda yakıt olarak kullanmaya başladılar. Yani ne demek biliyor musunuz? Kömür kullanmadan da kömür düzeyinde yedi bin kalori olan bir ürünü yine posası başka bir yerlere satılıyor. O posada orada yem ve benzeri şeyler de kullanılıyor. Çok değerli bir gıda var. Zeytin. Onun için bütün tekeller, enerji tekelleri, kömür de dahil ve benzeri, gıda tekelleri sizi çok hızlı bir şekilde bu zeytinden ayırmaya çalışacaklar. Lütfen zeytinize sahip çıkın. Yoksa elinize kayıp gidecek.